Merhaba arkadaşlar. Bugün Damla Nur Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Damla Nur nasılsın?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
İyi be abim. Yaşıyoruz işte. Bir heyecan var sanki, böyle bir bir kızardın sanki. Memleket neresi?
Yozgat.
Yozgat.
Evet.
Hop bitti. Bitti. İyi misin?
İyiyim.
Ha, geçti be. Tamam, ne istiyorsun? Ha?
<laughs>
yirmi dört saat duş almıyorsun.
Tamamdır.
Üzerine yatmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun. Kesinlikle darbe almıyorsun. Ee, sabah akşam antiseptikle temizliyorsun.
Tamam.
Eğer şişme, iltihaplanma, enfeksiyon olursa da bu sefer antibiyotikli krem başlıyorsun. Tamam mı?
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.